Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi diyorum ki arkadaşlar bakın bunları hani bunlar çekmişim falan ama şimdi hani şöyle bir şey var şimdi, hani bu izlenimleri görün ki hani görmenizi de istiyorum aslında. Hani niye? Hani şundan dolayı, çünkü yani yayının içine edildi zaten. Allah razı olsun YouTube'dan da. Ama işte şimdi yeni bir kanal açtım. Şimdi artık onun için de hani yine uğraşacağım şimdi yine abone toplamaya. Şimdi arkadaşlar bu bir önceki hani yani yayını durdurduğu, YouTube'un yayınımı durdurduğu izlenimler falan. Şimdi bak hepsi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın hep binlikle gidiyor bak. Mesela bu olmuş alt görüntülemen 6.2 bin. Şimdi izlenme süresi de iyi gibi 142. Ne o fazla bir şey iyi değil bence ama yani abone sayısı 15. Bak şuraları görün arkadaşlar. Vallahi yani.
Oo.
Şimdi arkadaşlar bakın yani böyleydi. Bu kanalda böyleydi arkadaşlar. Ve de ne yazık ki yani olmadı mı da olmuyor. Yani onu da anlamadım. Niye durdurdu bu şerefsiz YouTube ama ben onu da anlamış da değilim. Yani ha işte. Bak arkadaşlar gelen şeyine bakar mısın? Yani geri gelen izleyici 286, yeni izleyici sayısı 4036. Yani bu kanalı niye durdurdu? Yani bazı şahıslar da var arkadaşlar. Bazı şahıslar da var. O şahıslar kendilerini çok da iyi biliyor. O şahıs yüzünden bunlar başıma geldi. Neyse yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu da arkadaşlar cinsiyet, konum, yaş. Bak şeyi de göstereyim arkadaşlar. Yani kimse inanmıyor belki ama ya şu Amerika Birleşik Devletleri'ni ben saymıyorum arkadaşlar. Onun dışında Türkiye, Azerbaycan, Almanya, Hindistan, Brezilya, Meksika, Güney Afrika, Endonezya izliyormuş. Ama yani yapacak gerçekten bir şey yok arkadaşlar. Artık ne zaman gelir, şey yapar, açılır onu da bilmiyorum. Yani dediğim gibi işte arkadaşlar böyle yani cinsiyet bölümünde girek bakalım bir ne diyormuş. Kullanıcı tarafından belirtilen yok zaten de. Çoğunlukla hani böyle.
Yani benzersiz sayısına bakar mısın? Benzersiz izleyici sayısına 4,3 bin. Yani böyle arkadaşlar kanal ama ne zaman açılır, ne zaman eder onu da bilmiyorum. Yani işte dediğim gibi arkadaşlar gerçek zamanlı 180 kişi izliyor. Ondan sonra cuma dur bakalım. Şu izlenmeye bir tıklayalım. İzlenim süresi 142 saat arkadaşlar. Yani işte görün. Yani böyle arkadaşlar. Ama dediğim gibi tekrardan da yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani burada da hani keşfedilen videolar varmış. Bunlar pek önemli değil benim için. Ama böyle arkadaşlar, yani gerçekten yapacak hiç. Gerçekten arkadaşlar yani bakalım bu neymiş? Videolar önceki 28 güne kıyaslamaya göre 136 %100 146 demiş. Canlı önceki 28 güne kıyaslamaya göre %1500 yüksek. Short da 1800'e %1800 yüksekmiş. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani şu abone sayılarına bir bakalım kimde neler varmış. Videoya göre %225 yüksek diyor. Canlı %10, short %0 falan diyor ama bunları da bir kontrol edeyim. Hiç bakmadım bunlara da gerçekten de arkadaşlar. Dur bakalım. Şuna da bir görüntülemelere bir bakalım. Ne durumdaymış. Yani videolar 104,2 bin, %66.9'u videolar. Canlı yayın 1500, %24. Short'ta 571, %9,1. Arkadaşlar vallahi yani o adam benim fazla sinirlerimi zıplattı. Yemin ediyorum bayağı fazlasıyla sinirlerimi zıplattı. Ama onun da hesabını göreceğim arkadaşlar. Şimdi şuna bir tıklayalım. Formatlara göre izleyici dağılımı. Yalnızca videolar falan. Oy oy.
Ya dediğim gibi arkadaşlar, yani benim bunlardan çektiğim nedir anlamıyorum ki yani arkadaşlar. Bu adamdan, adam bile değil o, çocuk diyeceğim. <clears throat> Ama bakalım arkadaşlar, Allah'ım her şeyin hayırlısına göre versin. Bu arada Arzu kardeşimizin de kanal gitgide büyüyor arkadaşlar. Buradan da kendisi inşallah her hayırlısı olsun inşallah diliyorum. Kardeşimiz de maşallah var. Güzel gidiyor yayınında ama Allah her şeyin hayırlısını versin. Herkese gönlüne göre versin Allah. Daha bir şey de diyemiyorum. Dur bakalım şu gerçek zamanlarda bir tıklayalım, bir bakak. Buna hiç bakmamışım arkadaşlar. İnşallah umuyorum arkadaşlar. Bu benim bu kanalda inşallah açılacak diye de umuyorum. Açılırsa da ne mutlu bana. Eğer açılmazsa da yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Aziz doğrudur. Neyse arkadaşlar. Bu arada şunu da unutmayın arkadaşlar. Şunu da unutmak da istemiyorum. Çünkü yani Rami'nin bana yaptığı, yani bana karşı savunmasına içinde hani Rami'ye de çok çok da teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar o gün hani ben izledim. Yayınında izledim arkadan. Yok pardon. İçeriden izledim ama yazmadım. Yorum yazmadım. Hani orada Hüma olsun, Arzu olsun, Rami olsun. Gerçekten üçüne de ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Hani beni savundukları için Allah onlardan da razı olsun inşallah. Hepsi de inşallah istedikleri yere gelirler diliyorum. Allah büyük arkadaşlar. Herkes kendi ekmeğini yer. Ama ne yazık ki dediğim gibi arkadaşlar, bu Erhan Efendi de ne yazık ki birincisi halen benim fotoğraflarımı kaldırmamış. Hatta bunu Rami de uyardı. Hatta ben Rami'ye yazmıştım. Dedim ki Erhan'a söyle böyle böyle kaldırsın benim fotoğraflarımı dedim. Hatta ismi Gümüşhaneli Kral diye yazıyor. Orada beni kötülüyor aslında arkadaşlar. Beni de kötülüyor orada. Bu ismi de kaldırsın dedim. Beyefendi ismi kaldırmadığı gibi sadece gitti fotoğrafını kaldırdı. Şimdi şu da var arkadaşlar. Hani bunu şimdi onun için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. İçin rahat olsun.
Şimdi niye diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar ben bu Erhan'ın zaten hakkında bir video daha çekeceğim. Neyse, Allah büyük arkadaşlar. Allah büyük. İnşallah kurban olduğum Allah'ım da bize sabır verecek. Allah güç kuvvet verecek. Bu illetleri de temizleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Dileğiyle. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşünceye dek Allah'a ısmarladık. Bay bay.